Oo, çok iyi. Ay arkadaşlar, siz mi gelmiştiniz? Ben de ben de video izliyordum. Ay hemen arkadaşlar, bugün videomuzda ne yapacağız biliyor musunuz? FNAF'ı sevdiniz mi bilmiyorum ama bence şeyse hiç bunu görmemişsinizdir. Dur, nerede? Hiç bunu görmemişsiniz değil ama seveceğiniz bir uygulamasının videosunu yapacağım. Şu yandaki Mobizen uygulamasının şeyini açmayayım ki siz rahat görün. Biraz hastayım. Çok bağ bağıramıyorum ama neyse. İnşallah rahat duyabiliyor musunuz? Bakın, bu oyun ne biliyor musunuz? Yine biz normal şey olacağız. Burada bütün oyunlar var ama Security Breach'i görmemiştiniz değil mi? Zaten göstersem bile hiç anlaşılamaz. Neyse, burada multiplayer var. Ama bizim çok işimize yaramayacak. Çünkü tek oynayacağız. Nasıl biliyor musunuz? Mesela şuna bakalım. Başladık. Bak üstte Chica var. Şurada adını unuttum. Neyse. Başlıyoruz. on iki şu an saat. Şunun üstüne çıkalım. Roxy de hiç bizi göremiyor herhalde. Neyse. Chico. Chicoş. Neyse. <laughs> Aa evet. Arkadaşlar, acaba biz e, burada atlarsak bir ses falan gelir mi? Ölür müyüz? Merak ettim. Ama neyse. <laughs> Biraz oynadım ama bu oyunda oynadığımız aklımıza gelemiyor. Ne alaka? Durun arkadaşlar, bu oyun çok sıkıcı ya. Sevmemişsinizdir büyük ihtimalle. Neyse arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte şey oynayacağız. Vent'ten geçemiyorduk en son değil mi? FNAF Simülatör'de. Vent'ten geçemiyorduk. Ama size bir şey göstereceğim. Ya öf arkadaşlar, durun bekleyin. Reklam çıktı. Hep de reklam çıkıyor. Evet, yine aynı ekran. Lan. Lan Freddy. Üstünde yılbaşı şapkası var. <laughs> Arkadaşlar, Freddy'nin kafasına bakın. <laughs> Neyse. Biz geçemiyorduk ama FNAF altıda bir karaktere geçince arkadaşlar, mesela sallıyorum Lefty. Gördüğünüz gibi bakın. Lan! Buraya geliyorum. Bakın. Zaten geçiyor. Çok kolay yakalayacağız. Lan! Nasıl ya? Ben geldim ama o odaya. Neyse.
Çoğu videoları oynayacağız arkadaşlar. Ay video ne alaka ya. Çoğu oyunları yani. Biraz da Brawl Stars oynayalım. Karakterlerim çok az ama iyi karakterim de var. Onu neyden çıkardığımı duyunca şaşıracaksınız.
Oh, last time I I was at
Gördüğünüz gibi burada Meg var ya. <coughs> Çok özür dilerim arkadaşlar. Burada Meg var ya arkadaşlar. Bunu ben efsane bir şeyden çıkardım. Dur bir dakika, neydi lan onun adı? Efsane evi star hediyesinden ben çıkardım. Ve karakterlerim gördüğünüz gibi çok az. Üç tane, iki, ay, iki tane gizemli, bir tane efsane evi. Ve burada
Sorry, noob.
gördüğünüz gibi böyle bir kostümlü Colt var. Neyse. Hadi bir tane bekle maç yapalım o zaman. Sonradan da o kostümlü Colt'la yapacağız. Başladık. Lütfen ölmeyelim. Hayır öleceğim. Dur, El Primo çok sinirlendi. Dur arkadaşlar bekleyin. El Primo kutuya sinirlenmiş. Lan El Primo korkuyor mu? Aha korkabilirsin zaten. Korkmamıza gerek yok ikimizin de. Lan El Primo beni öldürdü. Ya öf. Bakar mısınız arkadaşlar? Şey seviyesinden düştüm. Neyse. Hadi bakalım. Şimdi diğer oyunumuza geçiyoruz. Sesim büyük ihtimal çok gelmiyor. Çok özür dilerim arkadaşlar. Bay bay. Bay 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 bay. Bay bay. Ben arkadaşlar bu oyuna bay bay diyorum. Bay bay iki. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Lan ya reklam çıkmasın. Lan bu ne? Arkadaşlar kulağım şişti. Sizin de şişti mi?
Oha. Oha. Neyse. Bir bakalım. Ya öf, yanlış şeye girdim yine ya. Neyse bakın arkadaşlar, polis kıyafeti var üstünde. Neyse. Şimdi polis arabası çalacağız. Aa, polis arabası. Hemen çalalım. Polis arabası dedik, polis arabası çıktı.
I need your car.
Anacıklı. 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 Ay. In a minute perfect. In a minute. Aa, lan bu niye böyle? Hii. Köprü kırık. Uf. Hii. Lan ne oluyor? Evet. Evet arkadaşlar, şimdi birisini tutuklayalım hemen. Tutuklayalım hemen şunu. Tutuklayacağız diye bir insanı öldürdük.
Sorry, I need the wheels.
Anacıklı. Dur bak, bir de polisten kaçıyor, terbiyesize bak. Kaldırıma koyalım ki yollar rahat geçişsinler insanlar. Lan buraya attım. Şimdi bununla basketbol oynuyorum. Oh. Bu arada arkadaşlar kaç yaşındasınız? Yorumlara yazın ama yorumlar kapalıysa da arkadaşlar bir tane videoma yazabilirsiniz. Merak ettim. Benim yaşım bildiğiniz gibi sekiz. Koçiş. Lan! Arabam yanıyor. Hayır. Sen ya baba.
Nice car.
Neyse bir beleş araba daha aldık.
I'll take it.
Size de göstereceğim arkadaşlar. Burada halı saha var ya arkadaşlar. Buna giremiyor. Giremeyenler için söylüyorum arkadaşlar. Böyle şey var ya arkadaşlar. İşte buraya geliyorsunuz da gelemiyorsunuz. Bekleyin arkadaşlar. Halı sahayı görüyor musunuz? Arkasında siyah bir yer var. İşte oraya geliyorsunuz. Durun ben bir gel gelmeye çalışıyorum. Minibüsü tutuklasak mı, çok kötü kullanıyor. Minibüs sağa çek. Ya ne korna çalıyor be minibüs. Minibüs.
I need your car.
Anacıklı. O ses ne lan? Bak bir de polisten kaçıyor terbiyesizden. Lan polis araba.
Tüküreyim bu minibüsçüye. Biraz daha ezeyim. Neyse. Şimdi oranın arkasındaki şeye geliyorsunuz. De böyle bir arabayla gelmeyin arkadaşlar. Ben ben de hatta şu an değiştireceğim. Bak şu adamı hatta tutuklayacağım bir de üstüne. Bak. Ellerinden, şurasından, burasından, elinden tekrar. Karnından, kafasından. Söylemeyeceğim. <laughs> Şimdi buradan giriyorsunuz arkadaşlar. Ama böyle lüks bir arabayla gelmeniz lazım. Burada bir rampa göreceksiniz arkadaşlar. Sonra buradan geliyorsunuz. En sonuna kadar gidiyorsunuz. En sonuna kadar gidiyorsunuz. Sonradan da gidiyorsunuz, gidiyorsunuz, gidiyorsunuz ve böyle hoppala. Hayır, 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 hayır. <gasps> Ne yapacağım? Demeyin çünkü şu kalenin yanında, bu kale değil. Bu kalenin yanında tabii ki de böyle bir yer var. Buradan atlayıp çıkabilirsiniz. Veya buradan saldırı yapabilirsiniz. Neyse. Aa! Lan. Arkadaşlar bir şey oldu mu? Ne oluyor ya? Arkadaşlar ben buradan nasıl çıkacağım? Olamaz. Çıkamıyorum. Ölemiyorum da. Nasıl çıkacağım? Bombam da yok elimde. Yardım edin. Polisler yardım etsin. Ben de polisim. Yardım eden yok mu? G T A beş olsaydı şuradan hemen tırmanıp çıkardık. Arkadaşlar maalesef bu oyunda çıkacağız. Şimdi başka diğer oyuna geçelim. Videoyu da zor çekiyorum arkadaşlar. Lütfen abone olup like atar mısınız? Hasta hasta video çekiyorum. Neyse. Sonradan da ne oynasak, ne oynasak, ne oynasak, ne oynasak acaba? Şöyle bir uygulama buldum arkadaşlar. G T A dört mobil. G T A dört yani. G T A dördün mobilini buldum. O kadar yani. Ama oyunun içini görünce şaşıracaksınız. Bu ne yani? Neyse. Şimdi gidiyoruz. Devam edeceğiz. Bu giderse. Bu ne ya?
Bu ne yani? Bu ne değil mi arkadaşlar? Ben tokatı ne yapayım yani? Tek böyle bir arabamız var. Şuranın içine girerseniz dünyadan aşağı düşüyorsunuz arkadaşlar. Ben de biraz köprüden gideyim diyorsunuz arkadaşlar. Şu köprüden gideyim biraz diyorsunuz. Yolunuzu görüyorsunuz. Oha diyorsunuz. Sonradan gidiyorsunuz, gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Diğer şeyi de keşfetmek. Bu ne lan? Diyorsunuz. Sonradan da birden duraklıyorsunuz çünkü az daha şehre çarpıyorsunuz. Yani bu oyunda yapacak hiçbir şey yok. Yani yapmayın bence arkadaşlar. Bu oyunu indirmeyin. Çok sıkıcı bence. Hatta arabalar suyun üstünde yüzebiliyor. Hep ses geliyor bu arada. Oh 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 oh. Olamaz. Şarjım bitiyor. Neyse. Biz oynayalım. O insan bile göremiyorsunuz. Giden araba bile. Oğlum giden araba bile göremiyorsunuz yani. Araba buradan çıkabilir mi? Bence gerçekçi değil bu oyun. Diyorsunuz hiçbir şeye eğlenemiyorsunuz. Bu oyuna hiç eğlenilmiyor. Ama şuradan geçilir bence. Bakar mısınız? Şuradan bile zor geçiyorsunuz. Geçtik. Gidiyoruz, merak ettim. Tren yoluymuş diyorsunuz. Ve nerede sıkıştığınız belli. Bu oyun çok sıkıcı, bence kapatalım. Şimdi ne oynasak? Ne oynayalım? Ne oynayalım? Roblox. Roblox'ta ne oynayalım? Ne oynayalım? Ne oynayalım?
Recep İvedik mi? Bu ne lan? Hı? Göbeğini de çok büyük yapmışlar. Hı? Zaten büyük. Arkadaşlar bu ne? Banka soyma ekranları, Lamborghini ve G T R, Bugatti, kuru fasulye görevi geldi. Önceki güncelleme, otobüs, otobüs şoförlüğü, pidecilik eklendi. Tok, tok, köy evi, Tofaş, lan.
Bana bir yolluk yap.
Bu ne lan? Camide namaz kılıyor. Ne oluyor lan? Bazı hatalar düzeltildi. Ne yapayım? Neyse. Arkadaşlar buraya bir ton Recep İvedik var. Seçtim. O be dışarı çıkabildik. Ne yapma? Oha!
Konuşma lan. Konuşma lan. Konuşma lan.
Eee, bu ne lan?
Yes, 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 yes. Skibidi dip, skibidi double, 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 double. Yes, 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 yes.
Bu ne lan? Mega osuruk açık değil. Karakter seçme. İş ve... Arkadaşlar bunlar çok şey ama bu çok komik. Bu ne yani? Arkadaşlar nereye gidebiliriz acaba?
Konuşma lan.
Hı?
Skibidi dop, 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 dop. Yes, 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 yes. Dip, skibidi dip, skibidi double, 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 double. Yes, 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 yes.
Abi hiçbir şeyi spamlayamıyoruz ya araba olarak. Tok diyorum. Evet. Galeriye geldim. <gasps> Buna bak. Bu ne? Bu var. Fia. Oo, çok pahalı. Uf. Bakın şimdi arkadaşlar. Bakın şimdi. <laughs> Kaç? Tofaş fiyat. Bu kaç lira abimizin abimizin üstüne osuralım. Nasıl yapacağız? Durun arkadaşlar.
Gördün. E bakın şimdi. <laughs> bin liraymış. Bizim ama dört yüz altmış T L'miz var. Lan. Aa, elli T L. Oo, yüz Robux bu. Lan bu kim? İş ve eğlence diyorum. Taksici mi olsak, kara ambar mı olsak, kasiyer mi olsak, Starbucks mı? Recep İvedik'e sormayayım. Hostes yoga mı? Hostes.
Can yelekleri herkesin koltuğunun altında. Beline göre ayarlanmak, burada klipsi var.
Hı?
Tak klipsi.
Bu ne?
İki tane kırmızı kol. Bunlara böyle güçlü davranacaksın.
Bu ne arkadaşlar? Evet, yüz T L aldık tekrar. İş ve eğlence diyelim. Yine hostes. Oo, yok aç.
Kötülükleri salalım.
Bu ne? Hı?
Salalım.
Hocam salıyor muyuz kesin?
Salıyoruz. İçimizdeki kötülükleri salalım.
Oh!
Ne yapıyorsun sen be adam?
Hocam içimizdeki kötülükleri salın deyince ben de saldım.
<coughs> Bu ne ya? Neyse. Arkadaşlar niye para gelmedi? O zaman taksici yapalım. Bu ne lan? O ne oğlum ya? Hı? Bir taksi. Lan bu ne? Hı. Recep İvedik'e çarpıyorduk. Recep İvedik, Recep İvedik'e çarpıyor. Bu ne ya? İki saatte gidemedik. Neyse arkadaşlar, şimdi kapatacağız. Bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bir kere daha osuralım. Bay bay.
Konuşmalar.
Ya Recep İvedik ya. Arkadaşlarıma diyorum, sana mı diyorum?
Konuşmalar.
Neyse arkadaşlar, siz onu dinlemeyin.
Konuşmalar.
Bay bay arkadaşlar.